Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Son tekrar kampımızın onuncu dersine gelmiş bulunmaktayız. Artık gerçekten kareköklü ifadelerin önemli noktasına geldik. Toplama çıkarma işlemi. Ne yapıyorsun? Sen elinde L G S video ders kitabını öncelikle açıyorsun. onuncu dersimizi hazırlıyorsun. Ben de karşında birebir beraber bu kitabı öncelikle dolduruyoruz. Tamam mı? Video ders kitabımızı öncelikle dolduruyoruz. Ee, beraber öğren kısmını yapacağız. Anla kısmında sorularımızı çözeceğiz. Sonra uygula, pekiştir yazılı sorularını sana şutlayacağım. Orada kendini şöyle üst seviyelere çıkaracaksın. Ardından da ne yapıyorsun? Şöyle ters düz kitabımızdan ben sana yine ödevlerini vereceğim. Hatta L G S matematiksiz. Matematik ödevsiz olmaz diyoruz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Hemen ben sana ödevini vereceğim ya. Sonra unutmayalım. Tam kare sayılara geçmiştik. Onları hallettik. Çarpma bölmeyi verdik. Toplama çıkarma. Test yirmi, test yirmi bir. Ellerinizden öper. Öncelikle ne yapıyoruz? Burayı yapıyoruz. Burası bittikten sonra, mavi taraf bittikten sonra da E F S O'daki tüm kareköklü ifadeler e, sizlerle baş başa kalacak. Haberiniz olsun. O zaman ne yapıyoruz? Hazırsanız onuncu dersimiz yüksek müsaadelerinizle başlıyor. Haydi bakalım. onuncu dersimizde dediğimiz gibi toplama çıkarma yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle gel bir hatırlayalım seninle toplama çıkarmada ne yapıyorduk? Şimdi kareköklü ifadelerde sevgili L G S canavarı, toplama çıkarma işlemi yapılırken karekökün içlerindeki sayıları ne istiyorduk biz? Aynı olacak. Aynı olmazsa ne toplayabiliriz ne de çıkartabiliriz diyorduk. Dolayısıyla öncelikle içlerini aynı yapacağız. Peki sonra ne yapacağız hocam? Sonra da ne yapıyorduk? Katsayılar arasında artık işlemin neyse, toplamaysa toplama, çıkarmaysa çıkarma yapıyoruz. Ve karekökün içini de ortak bir şekilde sonuçta yazıyorduk. Mesela işte A kök C, B kök C. Ne yapıyorsun? Burada dışarıdakileri topluyorsun, A, B dışarıya yazıyorsun. Kök içi hep aynı kalıyor. Hep aynı olan aynı kalır. Klasik muhabbet. Çıkarmada farklı bir şey mi? Hayır, orada da çıkartıp geçeceksin. İki tane örneğimiz de burada seni bekliyor. Oralarda inceleyebilirsin. Şimdi ben şu aşağıdaki işlemlerin sonucuna bakayım. Burada dört kök iki, burada yedi kök iki var. Beni üzmemiş. Güzel. Çünkü kök içleri aynı. Burada dört ile yediyi topluyorsun. on bir kök içi kök iki idi. Dolayısıyla on bir tane kök iki var diye yazabiliyoruz. Şimdi bak B şıkkında, B seçeneğinde şöyle bir soru. Eksiler havalarda uçuşmuş değil mi? Can sıkıcı bir durum. Ama sen önce ne yapıyorsun? Kök içlerine bir bakıyorsun. Tamam. Eksiler havalarda uçuşuyorsa o zaman önce tehlikeli hareketleri bir kendimize hatırlatacağız. Çünkü eksiler önemli. Burada önce tabii kök yedilere baktım. Kök yediler hazır. Hepsi eşit. O zaman diyorum ki ya burada eksi yedi var. Katsayı. Burada eksi dört var ve bir de artı iki var. Ben bunları önce bir halledeyim. Bunları kendi içinde bir halledeyim. Eksi yedi, eksi dört daha. Eksi eksi yine eksi. Bunlar toplanıyor, bir araya geliyorlar. Hani yedi düşman, dört düşman, on bir tane düşman. iki de bizden düşman kazandı ama dokuz kişi kaldılar. Dolayısıyla cevabınız eksi dokuz olacak. E, kök içi zaten değişmiyordu. Kök yedi yaz geç. Şimdi Gelelim diğer bilgimize. Eğer karekök içindeki sayılar farklıysa ne yapacağız hocam? Genelde sana löps diye hazır mı verecek? Hayır, karekök içleri farklıysa önce gerekli düzenleme yaparak kök içlerini eşitleyeceksiniz. Daha sonra artık neyse toplama çıkarmanı yapacaksın. Şimdi mesela geldi kök elli kök otuz iki. Hocam ne yapacağız? Hemen kolları sıvacaksın öncelikle. Diyeceksin ki ya bu elli nasıl dışarıya çıkar? Yani ben bunu bir çıkarayım. otuz ikiyi de aynı şekilde çıkarayım. Kök içlerini aynı hale getireyim. O zaman elliye bakıyorum. Şurada solda gel senle elliyi bir düşünelim. Ya elli dediğimiz arkadaş. Hiç algoritmayla beni yormayın, ben yaşlandım artık. Kısa yollara gidiyorum. yirmi beş çarpı iki değil midir? Neden yirmi beş çarpı iki? Çünkü yirmi beş tam kare ya. Demiştik ya bir tanesi tam kare olsun. Diğeri tırıvırı. O zaman bu yirmi beşi de dışarıya şutlarız. beş kök iki diye kalır. beşi dışarıya attım. iki içeride. Aynısını otuz ikide yapamaz mıyım? otuz iki böyle bağırıyor. Beni de yap, beni de yap. O yapalım o zaman. Bu otuz iki kardeşimizi de on altı çarpı iki diye yazabilirim. on altıyı dışarıya fırlattım. dört kök iki. E beşe dördü topladım. dokuz tane kök iki varmış diyebildim. Geldim diğerine. Şimdi burada ne göreyim? Kök yüz yirmi beş. E bu arkadaşımız yirmi beş çarpı beştir. yirmi beş fırtlar. beş diye fırtlar. İçeride de beş kalır. kırk beşe bakıyorum. E o da dokuz kere beştir. dokuzu fırtlatabildiğim için dokuzu seçtim. dokuz fırtladı üç. Dolayısıyla buradan da üç kök beş ve de eksi kök beş. Şimdi bu işlemi yapacağım. Hocam bütün kökleri eşitledin, aferin sana. Güzel, iyi gidiyorsun. Anlıyoruz. Ama fakat bu beş ile üçü topladın sekiz de bunun katsayısı yok diyenlerin bir çimdik kulağını çekerim. Hiçbir şey yoksa kim var? Her zaman kalbimizde yaşıyor. bir var. Dolayısıyla beş artı üç sekiz, bir çıkarttın yedi. Yani bu kardeşimizin cevabı yedi kök beş olacaktı. Tamam mı? Ha, her zaman da Melih Hoca da bu işleri bu kadar kolay kolay gide- götüremiyor yani. Tamam mı? Bazen de, bazen de öyle kökler çıkıyor ki kök içlerini eşitleyemiyoruz. Alttan giriyorum, üstten çıkıyorum. Yok olmuyor. O zaman size güzel bir haberim var. Aynen kalır, tamam mı? Bu şekilde mesela kök beş ile kök ikiyi sana sordular. Ne yapacaksın? Topla. Kök yedi diyenin diline acı biber sürerim. Bir daha kök yedi diyemezsiniz bak. Toplanmaz. Kök içleri aynı değilse toplama çıkarma yapamazsın. Dolayısıyla burada eşitleyemeyeceğimiz için toplamaya da e, aynen yazıyoruz. Aynı kök beş artı kök iki cevabı kaçtır? Kök beş artı kök ikidir deyip geçiyorsun. Peki gel sen de şu işlemlerin sonucunu bulalım. Şimdi burada üçüncü soruda yani e, bütün tuşlara bastık. Şöyle yaptık yani arada kareköke bastık, sonra bütün rakamlara o numaratik yerden bastık bastık yazdık, tamam. <laughs> Şimdi dolayısıyla bu işlemleri nasıl yapacaksın? Bak öncelikle hem kök üç giller var hem de kök iki giller var. Bunlar Ayrı ayrı işleme girecek. Tamam. Kök üçlere baktığımda beş kök üç burada. Eksi iki kök üç var. beşten iki çıktı üç. O zaman bana buradan üç tane kök üç gelir cepte. Kök ikilere bakıyorum. Burada dört tane var. Burada üç tane var. İkisi de toplama. dört üç daha yedi. O zaman artı yedi kök iki diyorum. Olaya noktayı koyuyorum. Geldim B şıkkına. Şimdi kök elli az önce bulmuştuk bunu. Azıcık yukarıdan kopya çekebilirsin. yirmi beş kere iki, yirmi beş kere iki demiştik. beş kök iki olarak bir dışarıya fırlatmıştık bu kardeşimizi. on iki nedir? on iki yine ben sana şurada göstereyim. Kök on iki eşittir. on iki nedir? dört kere üç. Neden dört? dört fırtlıyor çünkü iki olarak. Dolayısıyla ben buraya iki kök üç yazıyorum. Artı yine gıcık bir sayı yetmiş beş. yetmiş beşi biz yirmi beş çarpı üç diye yazarız. yirmi beş çünkü fırtlar. Bunları yapamıyorsan hemen bulamam hocam ben bunları diyorsan da algoritma yapıştır geç yapıştır geç, tamam. Buradan da bana beş kök üç geldi. Artı diyorum yetmiş iki. Yine bir çimdik canım sıkılıyor. yetmiş ikiyi nasıl yazarım? yetmiş iki algoritma da yapabilirsin. Zaten ikiye böldün mü otuz altı değil mi? otuz altı canımızdır. Severiz çünkü fırtlar. Dışarıya fırtladı altı. Buradan da bana altı kök iki geldi. Şimdi kardeşleri bir araya getirelim. Akrabalar, kankeytolar bir araya gelecek. beş kök iki, altı kök iki. beş, altı daha on bir kök ikiyi ben buradan aldım. beş kök üç eksi iki kök üç. Yani beşten iki çıkar üç. O zaman üç kök üç de diğer taraftan geldi. Güzel. Bu soruyu da hallettim. C'ye geçtim. Şimdi burada iki tane kök yedi giller var. Diğer ikisi sayı. sekizde dördü topla demiş. Zorlanırsan birinci sınıfa giden kardeşine de sorabilirsin. sekizde dördü toplayacağız. Bu kadar. on iki. Tamam mı? on ikiden sonra kök yedi kardeşlerimize gidiyoruz. Biri artı iki, eksi üç. Diğeri de. iki eksi üç nedir? Eksi birdir. O yüzden eksi bir tane kök yedi yazıyorum. Başına bir yazsan da olur ama genelde yazılmaz biliyorsun. Bir fasulyeden. Bunu böyle aralarda biz kullanıyoruz. Onun dışında çok kullanmayın. Şimdi geldim Denizli'ye. Denizli'de ne göreyim? yedi kök üç var ama hiçbirinin de kökü eşit değil ya. Yine bizi germişler. Neyse yapabileceklerimizi yapalım. otuz altı bir kere fırtlayan bir sayı. altı lops diye çıktı. Bu tam sayı olarak kurtardık. Ama yirmi yedi tam olarak çıkmayacak. Burada bir şeyler yapacağız. Yine gel senle bir yirmi yedi çalışalım. yirmi yedi neydi? dokuz kere üçtü. dokuzu dışarıya fırlatırım üç olarak. İçeride de üç kalır. Yani bu kardeşimiz de üç kök üçmüş. Şimdi yedi kök üç buradan, üç kök üç buradan topladım. on tane kök üç yaptı. dört ile de altıyı toplamayacağım. Çünkü altının başında eksi var. Yemezler. Pışık. dört eksi altıdan burası eksi iki olacak. Eksi iki başta da yazabilir. Eksi iki artı on kök üç diye de yazılabilir. Haberiniz olsun. Devam. Dördüncü sorumuza şöyle bir geçiş yapalım. Karelerin çevre uzunlukları sorulmuş, alanları verilmiş. Şimdi gençler ben size daha e, karekökün başlarında söylemiştim. Kök içerisine karenin alanını yazarsanız neyi bulursunuz? Karenin bir kenar uzunluğunu bulursunuz. Tamam mı? Dolayısıyla burada bunu yapacağız. Diyeceğim ki ulan alanı vermiş bana kırk beş. O zaman ben bunu kökün içerisine yazarım. Buradan da bana bir kenar uzunluğu çıkar. Oradan da çevreye yardırır gideriz. E kırk beş dediğimiz kardeş dokuz kere beştir. dokuzu üç diye fırlatırız. O zaman üç kök beş geldi. Bundan dört tane var. üç kök beş artı üç kök beş artı üç kök dört tanesini toplarsak ya da kısaca dört ile de çarpabilirsiniz. dört kere üç on iki. Dolayısıyla çevreye ne diyeceğim? on iki kök beş diyeceğim. Geldim Bursa'ya. Bursa'da altmış demiş. Hemen altmışı kök içine yazıyorum. Dışarı fırtlatacağım ama burada da tam böyle düşünemedim ya. on iki kere beş desem ikisi de fırtlamıyor. O yüzden böyle durumlarda ne yapıyorsun? Algoritmaya gidiyorsun ya. Hiç canımızı sıkmıyoruz. Polemiğe girmiyoruz. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe geçtim beş, bir de beş, bir. Aa, iki çıkıyormuş. Yani iki kök üç kere beş on beş. iki kök on beş tertemiz. E bundan da dört tane var. Yani iki kök on beş artı iki kök on beş. Yazarken yoruldum. Kısaca dört ile çarpalım. dört kere iki sekiz. Yani sekiz kök on beş olarak B şıkkını da bulmuş oldum. Geldim beşinci soruma. Şimdi demiş ki beşinci soruda kök iki yüz on altı metre uzunluğundaki bir metal borunun kök doksan altı metre uzunluğundaki kısmını kesip atıyoruz. Geriye kaç metre kalır? Bir kere bu tarz sorularda aman dikkat diyeyim. Ee, birim değişiyor mu değişmiyor mu bakın. Yani bu metre, ha bu da metre, tamam, sıkıntı yok. Şimdi devam. Peki kök iki yüz on altı. Kök iki yüz on altıda ne yapacağım? Normalde kök doksan altıyı çıkartmam gerekiyor değil mi? Yani bir uzunluk var. Bir kısmını kesip atıyorsam e, çıkarma yaparım. Şimdi bu çıkarmayı tabii yapamıyorum. iki yüz on altıdan doksan altıyı direkt çıkartan arkadaşlarımıza selamlarımı iletiyorum. Yanında da acı biberimi gönderiyorum. Şimdi gençler bu işlem o kadar kolay olsa ben burada boğaz patlatmazdım. Ne yapıyorsun? iki yüz on altıyı ayıklaman lazım. Kökün dışına fırlatman lazım ki kök içlerini aynı yapayım. Çünkü kök içleri aynı olursa ben orada çıkarma toplama yaparım.
iki yüz on altı tanıdık geldi bana. otuz altı çarpı altı gibi duruyor. Senin için de öyle dursun. otuz altıyı fırtlatırsın. altı kök altı diye yazarsın. Eksi. doksan altıya gelelim. doksan altı kardeş sen nasıl çıkarsın acaba? doksan altı ikiye böldün kırk sekiz, ikiye böldün yirmi dört, ikiye böldün on iki, ikiye böldün altı. Yani ta oraya kadar gidiyormuş. altı ile on altının çarpımı. Dolayısıyla on altı çarpı altıdan on altıyı fırtlatırız dört. Buradan da dört kök altıyı çıkartabilirim. Artık kök içleri gördüğün gibi ne oldu? Kök altı kök altı eşit oldu. altıdan da dördü çıkarırsam iki. O zaman bu soru için cevabım iki kök altı der geçerim. Geldim altıncı soruma. Çevre uzunluklarını toplayacağım. Hemen bu kardeşlerimizi ne yapıyorum? Dışarıya ayıklıyorum. on sekiz iki kere dokuzdur. Tamam mı? dokuzu fırtlatırım üç diye, iki içeride kalır. otuz iki iki kere on altıdır. on altıyı fırtlatırım dört, iki içeride kalır. elliyi zaten artık bu ders ezberlemişsindir. Üçüncü kez sorduk be. yirmi beş çarpı iki, buradan da beş kök iki. Şimdi toplamasyon kaldı. üç tane bur, yani bunu elma gibi düşün. üç tane elma orada, dört tane burada, yedi elma. beş de burada, on iki elma. Yaptı mı? Salladım ha. beş, dört daha dokuz, üç daha on iki. on iki tane elma, yani on iki kök iki. Elma derken ucuz olandan, bizde öyle pahalıyla işimiz yok. Şimdi o zaman on iki kök ikiyi de buldum. B şıkkına geçtim. Gençler burada da bir sürü böyle ıvır zıvır sayılarımız var. Bunları hemen yazacağız. Köklerden kurtaracağız. yirmi yedi, üç kök üç. Bunu daha önce de yapmıştım. Burada da bir yirmi yedi var. Hemen o da üç kök üç. on ikiyi e, az önce nerede? Yukarıda bir yerde yapmıştık ya. Neydi on iki? dört kere üçtü. dördü fırtlatırım. İçeride üçü kalır. yetmiş beş, yirmi beş kere üç. yirmi beş fırtlar. Yani beş diye. Bu da beş kök üç. kırk sekiz, on altı kere üç. on altı fırtlar dört. dört kök üç. Şimdi kök üç giller. Bir toplaşır mısınız? üç kök üç burada. Oğlum çok kötü oldu ya. Ne, neyle yapayım? Maviyle. üç kök üç burada. iki kök üç burada. dört kök üç burada. beş kök üç burada. Oğlum yirmi yediye kim üç kök iki dedi ya? Çıksın o hemen. Dersi terk et. <laughs> Şimdi üç kök üç, üç kök üç, üç kök iki değil üç kök üç. Heh, güzel. Ben de dedim niye o kök iki arada kaynamış. Tamam. Hepsi kök üçlüymüş. Böyle gerildim bir an. Az önce tansiyonumun çıktığının farkında mısınız? Neyse bunların hepsini toplarsam sadece katsayılarıyla işlem yapacağım. Çünkü kök içlerinin hepsi aynı oldu. Dolayısıyla buradan dört tane. üç de buradan yedi. üç aldım on, on beş, on altı, on yedi. Yani çevresine on yedi kök üç diyebilirim. altıncı sorunun B şıkkı da on yedi kök üç oldu. Geldim yedinci soruma. Kare biçiminde üç tane karton var. Bak şekillerin hepsi kare kare kare.
Aralarında boşluk kalmadan ve üst üste gelmeyecek biçimde kenarlarından yapıştırılmasıyla görsel elde edilmiş çevre uzunluğu soru. Şimdi sana burada süpersoniko bir taktik vereceğim. Dikkatle takip et. Bu şimdi herkes şuralara düşünüyor. Ya bu girinti çıkıntılar, aman hoca da bizi çok kasmış. Kasmadık. Sakin ol. Bir kolay yolu var. Ama öncelikle tabii kenar uzunluklarını bulman lazım. Azıcık zoom attım ben buraya. Şimdi sekizden dolayı şurada bir ne yapacağım? Önce kenar uzunluğu bulacağım. Yani alanı sekiz ise bir kenarı kaçtır? Tamam. Evet, ben zoom attım ama program çöktü. <laughs> Tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O aralarda neler oldu bir bilseniz. Neyse yedi, program değiştirdim ya resmen. Neyse yedinci sorudan devam edeceğim. Şimdi ne yapmıştık? Bu arkadaşları kökten, daha doğrusu bir kenarlarını bulacağız demiştik. sekizden başlamıştık. Şimdi sekiz gel bakayım sen. Önce bir kalemimizle bir tık ayarlayalım. Şimdi alanı sekiz ise bir kenarı lazım bana. Ki şu alt taraftan kenar uzunluklarını bulayım, toplayacağım. Çevre hesaplayacağız ya. Peki sekiz dışarıya nasıl fırtlarsın sen? sekiz dediğimiz arkadaş dört kere ikidir. dördü fırtlatırsın, iki de içeride kalır. Yani bana buradan ne geldi? iki kök iki geldi. Aynı şekilde devam ediyorum. on sekiz. dokuz kere iki. dokuzu fırtlattım üç. Yani buradan da üç kök iki geldi. elliyi ezberledin artık. Dördüncü kez soruyoruz. beş kök iki. Şimdi burası da beş kök iki. Bu, bu kadarı bana yeter. Neden biliyor musun? Şimdi bak. E, taktik geliyor. Hazır mısın? Kemerlerinizi bağlayın. Çok önemli bir taktik veriyorum. Bu tarz böyle girintili çıkıntılı can sıkan çevre uzunluk hesaplamalarında şunu yapacaksınız. Şekle alttan bakış atacaksın. Aşağıdan yukarı. Ne görüyorsun? iki kök iki, üçü ve beş kök iki görüyorsun. Toplarsan hepsinin zaten kök içleri aynı. Kök iki. E, iki tane, üç tane buradan beş, beş de buradan on tane. Şimdi bak alttan baktığında on tane kök iki var mı? Aynı şey üstten baktığınızda da olmayacak mı? Bak üstten baktığında şurayı görürsün, şurayı görürsün. Bir de şu küçüklüğün, küçük kardeşin üstünü görürsün. Toplamı yine alttakilerle aynıdır. Dolayısıyla on kök ikiden bir kere daha yazıyorum. Artı. Şimdi alttan baktım, üstten baktım. Bir de sana göre şöyle bakıyorsun. <laughs> Tamam mı? Sağdan bakıyorum. Sağdan baktığımda ne göreceğim? Sadece beş kök ikiyi göreceğim. Artı diyorum. Şimdi soldan bakıyorum. Bak soldan baktığınızda şurada ufaklığın kenarı var. Şuradaki girinti var. Buradaki arkadaş var. Bu üçünün toplamını karşıya ittirseniz tam bir beş kök iki yapmayacak mı? Yapacak. Dolayısıyla uzun uzun uğraşmaya gerek yok. Ben buraya da bir tane daha beş kök iki ekliyorum. Yani o girintileri de bulalım. Çıkıntıları da bulalım.
Benim vaktim yok. Hemen o zaman sonuca geçiyorum. on tane, yirmi tane, yirmi beş, otuz tane kök iki oldu çevre uzunluğumuz için. Dolayısıyla yedinci soruyu da tokatlayıp geçtim. Geldim sekize. Şimdi sekiz demiş ki Kerem kardeş burada bize bir problem çıkartmış. Ne demiş? Bir miktar özdeş karton bardağı iç içe koyarak aşağıdaki cisimleri oluşturmuş. Buna göre x kaçtır diyor. Ya şimdi x nereden bulacağız diye düşünüyorsun. Çok güzel. Sorgulamanızı beğeniyorum. Aferin, böyle sorgulayın. Şimdi gençler sorgulayacağız ama bir çözüme de geçelim. Bana ne lazım x için? Birincisi ben bir tane bardağın boyunu biliyorum zaten ya. Kök yirmi yediyi yazarım. Ondan sonra ama o iç içe geçtiği mesafe lazım bana. bir, iki, üç, dört, beş tane o arkadaşımızdan var. İç içe geçtiği mesafe var. beş taneyi şimdi ben nereden bulacağım? Bir tanesini bulsam beş ile çarparım. E bulalım o zaman. Şimdi bak sana ikinci görseli niye verdik? Birincide bardak var ya. Şurada bardağı kök yirmi yediyi kök yetmiş beşten çıkarırsan iki tane parçanın uzunluğunu bulmuş olacaksın. ikiye böler bir tane parçayı buluruz. Şimdi önce bir kök yetmiş beşten kök yirmi yediyi çıkarayım. Ne kalsın? Bana o iki tane parça kalsın. Tamam mı? Kök yetmiş beş yirmi beş kere üç yani beş kök üç, yirmi yedi de üç kök üç çıkarttın iki kök üç kaldı. iki tane parça iki tane kök üçmüş. O zaman her bir parçam kök üç kök üç şeklindedir. Geldim sağa. Kaç taneydi? bir, iki, üç, dört, beş tane parça vardı şurada. Yani beş tane iki kök üç var. E, çarpmada nasıldı? Köksüz, köksüz de çarpıldı. on kök üç geldi. yirmi yedi dediğimiz kardeşi de üç kök üç olarak atabiliyorduk. on kök üç, üç kök üç daha toplamda on üç kök üç yaptı mı? Yaptı mı? Yaptı. Bence yaptı. Tekrar bir bakalım. Şimdi bak burada tekrar anlatıyorum. Önemli bir soru. Şu uzunluk, şu uzunluk kök yetmiş beş verilmiş. Bu uzunluktan ben bir tane şu bardağın uzunluğu kök yirmi yediyi çıkarırsam ne kalacak? Onu hesapladım önce. Ne kalacak? İki tane bardak iç içe geçmiş bardağın uzunluğu kalacak. Şimdi burada kök yetmiş beş yirmi beş çarpı üç. yirmi beşi fırtlattım beş. Dolayısıyla beş kök üç. Kök yirmi yedi dokuz kere üç. dokuzu fırtlattım üç kök üç. Çıkarttım iki kök üç. Demek ki şu iki tane uzunluk iki kök üçmüş. Yani kök üç kök üç. Toplarsam iki kök üç zaten. Tamam. Şimdi buradan ben bir tane mesafenin bir tane mesafenin yani iç içe geçen bardağın o arada kalan mesafesinden bahsediyorum. Kök üç olduğunu buldum. Kaç tane kök üç var? bir. Tabii biz orada iki kök üçle çarpmışız. <laughs> <laughs> Olur böyle hatalar, yine de Melih Hoca yakalar. Tabii ben bunu silebiliyor muyum? Yeni bir programa geçiş yaptığımız için bu böyle acemilikler olacak. Olabilir. Şimdi şu arkadaşları bir silelim. Oradan beş kök üç geldiğini söylemediğiniz için size de bir gıdım darıldım. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada beş tane ne var? Kök üç var. Hepsi kök üç. bir, iki, üç, dört, beş tane kök üç. iki kök üçle niye çarpıyorsunuz? Bir tanesi kök üç zaten. Şimdi bu arkadaşımız da üç kök üç. Bunları toparlarsam beş tane buradan, üç tane buradan, sekiz tane kök üç. Böylece kendi hatamızı da ders anında bulur, ders anında düzeltiriz. Tamam mı? Şimdi sekizinci soruyu da tokatladım. Böylece onuncu dersimi de tam olarak noktaladım. altmış birinci sayfaya kadar geldim maşallah. Kitap bitecek. Son tekrarı müthiş bir şekilde tamamlıyoruz. Tabii ne yapıyorsun? Hemen bunu bitirir bitirmez mavi kitaba geçmiyorsun. Uygula. Müthiş sorular var. dört tane uygula sorumuz var. Ve üç tane de pekiştir sorumuz var. Bunları çözüyorsun. Ama bunlardan önce temelde biraz daha sağlamlaşmak için dört tane de yazılı sorumuz var. Yazılı sorusu diye geçme. Özellikle son ikisi baya baya yeni nesil soru. Dolayısıyla bu tosuncuğu öncelikle kırmızı kardeşimizi tam anlamıyla bitiriyorsun. onuncu dersin her biri detayını çözüyorsun. Çözemediğinde yine video e, çözümleri var biliyorsunuz. Ne yapıyorsun? Video çözümü için bakın şurada arkada barkod var. Şu e, kare kodun yanında şu kısmı bozuk parayla kazıyorsunuz. Tamam mı? Çok da sert bir şekilde kazımayın. Onu kazıdıktan sonra o kodu e, şurada kare kodu zaten okutursanız telefondan o kodu yazmanız gereken yer çıkacak. Bir ufak mail adresiyle üye olmanız gerekiyor öncelikle. Üye oldun. Sonra kitap aktivasyonu yazan yerden kitabının kodunu oraya yazıyorsun büyük harflerle. Tamam, o büyük küçük olayına dikkat edin. Onu yazdıktan sonra çözümler şırak diye karşına çıkıyor. Hatta ondan sonra online olarak da istediğiniz yerden çözebilirsiniz. Yani kitabın dijital hali de tabletten bakabileceğiniz hali de karşınıza gelmiş oluyor dedim. Nefesim bitti. onuncu dersi ee, büyük badirelerle burada sonlandırıyorum. O zaman on birinci derste yeniden görüşünceye dek buradayım yazanları bak takip ediyorum. Yoklamalarınız yapılıyor. Dolayısıyla sizi de görmek istiyorum. Kamp başından kamp sonuna kadar, birinci dersten otuz dördüncü derse kadar bu işi layıkıyla, ödevleriyle yaparsan bu işi başaracağız. Tamam mı? Çok rahat bir şekilde on beş neti geçeceğiz. Ama sadece burada kalmıyorsun. İkinci kitap ters düz senin özellikle sekiz on netin üstüne çıkmak isteyenler bu kitabın tozunu dumanına katacak. Tamam mı? Onu da söyleyeyim. Burada zaten yedi yüz altmış soru var. Burada da altı yüze yakın sorumuz var. Bunların hepsini çözdün. L G S'yi duman edersin. Tamam. O zaman bitirdim. Hadi bakalım bir sonraki ders. Yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.